Ve şimdi de Kars, Ardahan, Iğdır ve Hatay'a doğru bir yolculuğa çıkaracağız sizleri. Buyurun efendim.
Ardahan'dan bal getir, bana kaz getir, bana kar getir. E bulamazsan sen...
Kars için geldik. Doğal ürünlerimizi gördük, mutlu olduk.
İlk kez geliyorum.
Kars, Ardahan, Iğdır ve Hatay tüm Serhat şehirler bütün yöresel ürünleriyle başkent Ankara'ya geldi. Siz bugün hangi yöresel lezzet için buradasınız?
Ben Ardahanlıyım. Bizim Ardahan gazetine bakmaya geldim.
Yiyecek misiniz kazeti bugün?
Yiyeceğiz tabii efendim, yiyeceğiz. Bizim memlekette kış aylarında misafir geldiği zaman önüne gazeti vermesen olmaz. Bizde kış ayında misafir geldiği zaman kuzu kessen dahi kabul olmaz. Yeter ki kaz olacak.
Kaz yiyeceğiz. Kaz için geldim.
Şimdi Ardahan denince herkesin aklına bir kaz geliyor. Az önce de gelenlerle konuştuk. Dediler ki bize hani Ardahan demek kaz demek, bizde misafire kaz verilir.
Evet.
Nedendir peki? Nasıl yapılır bu kaz?
Şimdi bu kazı, bu kaz öncelikle bir karı görmesi lazım. O ayazı yemesi lazım, kar yemesi lazım. Sonra biz bu kazları kestikten sonra tuzda kurutuyoruz. Daha sonra bunu pişirmek için tencereye atıyoruz. En az üç ile beş saat arasında pişer.
Küflü peynirin e, antibiyotik olduğunu biliyorum, penisilin olduğunu.
Kars'ın kaşarını ayıran şey nedir?
Şimdi bunun özelliği buna obruk kaşarı derler. Mesela mağarada tutulur. Mesela antibiyotik penisilin de derler. Öyle anlatayım size. Kars'ın meşhur kaşarıdır bu. Mesela profesör doktorlar bunu önerir.
Hatay Belen tava çok seviliyormuş Hatay'da da. Peki bu nasıl yapılır? Tarifi nedir? Bunu ayıran şey nedir?
Kavurma yapıyorsunuz ya, biz bunun içine kapya biber ve azıcık bir sarımsak katıyoruz. Hatay'ımızı zaten bilmiyorum. Gastronomi kitaplarına girmiştir. Dünya biliyor artık.
Bunu Hataylı'dan başkası yapamaz mı?
E, yapar ama bu Hataylı'nın elinde yemesi daha farklı olur. Niye?
Böyle ben ilk defa görüyorum böyle köftemsi, lahmacunumsu, böyle karışık değişik bir şey.
Bu Hatay'ın kağıt kebabı. Aynı zamanda tepsi kebabı diye geçer bu. Normalde bunu Hatay'da tepside yaparlar. Bu dana kaburgadan yapılır. İçine biraz kuzu girer. İsteğe göre tabii ki. İçinde kapya biber, sarımsak, işte birkaç çeşit baharat, maydanoz, yeşil biber. Hepsi beraber kıymayla beraber, satır kıymasıyla beraber karıştırılır. Şöyle atıyoruz. Piştikçe çeviriyoruz bunları.
Efendim Hatay'ımızın salçasını e, ekmeğe sürüp yiyebiliriz. Üstüne de nane ekleyip ondan sonra kahvaltıda kahvaltıda e, ekmeğe sürüp yiyebiliriz. Siz de böyle bir tatmak isterseniz böyle bir tattırayım. Şöyle bir tadın efendim.
Yani tadı o kadar güzel ki yani ekmeğin üstüne sürüp ana yemek gibi yiyebiliriz.
Vallahi ekmeğe aynen biz öyle yapıyoruz öyle.
E Kars Ardahan Iğdır'a uğra da bir selam getir.